Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videomuzla karşınızdayız. Videoyu çekme sebebim sadece bilgi amaçlıdır. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Elimizde AC 3 faz giriş, AC 3 faz çıkış invertörümüz var. Bunun giriş 3 fazı bu gördüğünüz kısım. Çıkış 3 fazı bu gördüğünüz kısım. Bunların IGBT girişi veya çıkışı arızalı olup olmadığını nasıl ölçüldüğünü göstermek istiyorum. Ama şunu belirteyim, invertörümüz sağlam bir invertördür. Sadece bilgi amaçlı bu videoyu çektim. İnvertör sağlam. Şimdi ölçü aletimizi açıyoruz. Dıt kademesini alıyoruz. Dıt kademesini aldıktan sonra şurada gördüğünüz gibi bu tuşa bastıktan sonra diyot işareti çıkar. Diyot işaretini aldıktan sonra ölçü aletimizin şuradaki 3 tane girişi DC giriştir arkadaşlar. Şurası eksi giriş, şu ikisi artı giriş. Şöyle kameramızı düzleyelim. Artı giriş. Ölçü aletimizin prob uçlarını, eksi ucunu artıya, DC'nin artı bacağına değetiyoruz. Diğer prob ucunu, artı ucunu da AC girişin L1 fazına dokundurduğumuzda bu girişin sağlam olduğunu görüyoruz. L2 fazını ölçtüğümüzde aynı değeri görüyoruz. L3 fazını ölçtüğümüzde de aynı değeri görüyoruz. Yani invertörümüzün şu anda AC girişi sağlam. Diğer şekilde de çıkış fazlarını ölçmek için aynı şekilde prob ucunu dokunduruyoruz. Gördüğümüz gibi AC çıkış L1 fazı sağlam. L2 fazı yine sağlam. L3 de sağlam. Eğer ki invertörümüzün giriş fazlarından bir tanesi veya çıkış fazlarından bir tanesi arızalı olsaydı ölçü aletimiz bu değeri göstermez arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.